Martin'in hayatı, duyduğunuzda sizi derinden etkileyecek bir yaşam öyküsüdür. Bu kez bir cinayet veya kriminal olay değil, tam aksine bir kişinin yaşadığı derin ve trajik hikayeye odaklanıyoruz. Martin Pistorius, 1975 yılında Johannesburg, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde doğdu. Martin'in ilk 12 yılı olağan bir şekilde sağlıklı ve mutlu bir çocuk olarak geçti. Martin elektrik ve elektronikle ilgili her şeyi çok seviyordu. 11 yaşındayken evdeki prizleri tamir edebiliyordu. Aynı yaşta küçük kardeşi David ve kız kardeşi Kim'in haberi olmadan odasına girmelerini engellemek için bir alarm sistemi oluşturmuştu. Martin'in sevdiği diğer şeyler de Lego ile oynamak ve Paki isimli köpeğiydi. Ayrıca Martin, elektriği kontrol edebilen bir çizgi roman kahramanı olma hayalleri kuruyordu. Martin 1988'de boğazında şiddetli ağrı ile okuldan eve döndü. Her gün ağrısı artıyordu. Başlarda çocuğa kriptokokal menenjit teşhisi kondu ancak tedavi işe yaramıyordu. Ağrı şiddetleniyor ve konuşmakta zorlanıyordu. Sonrasında menenjitle ilişkilendirilemeyecek şeyler olmaya başladı. Haftalar geçtikçe Martin'in durumu kötüleşiyordu. Yemek yemeyi tamamen bıraktı, sürekli odasında uyuyordu, hareket etmek acı veriyordu, bilincinde değişiklikler oluşmaya başlamıştı. Her ay hafızası bedeniyle birlikte zayıflıyordu. Martin öncelikle çeşitli gereksiz gibi görünen şeyleri unutmaya başladı. Ancak aylar geçtikçe hafıza bozuklukları büyük, korkunç sonuçlar doğurdu. Martin, tanıdık isimleri ve yüzleri unutmaya başladı, sonra ailesini ve hatta kendisini unuttu. Martin'in annesi her gün ona babasının işe giderken çekilmiş videolarını izletiyordu. Annesinin içindeki umudu babası eve döndüğünde Martin'in onu hatırlamasıydı. Ailesinin fotoğraflarını gösteriyor, isimlerini sürekli tekrarlıyordu. Kaybolan hafızayı durdurmak için bilgiyi tekrarlayarak umutlanıyordu ancak bu işe yaramadı. Doktorlar bir teşhis koyamadılar. Hiç kimse böyle bir durumla karşılaşmamıştı. Sonsuz danışmanlık, farklı hastanelere seyahatler, doktorlar ve profesörlerle görüşmeler, röntgenler, elektrokardiyogramlar, manyetik rezonans görüntüleme, kan testleri, yeni ilaçlar, hiçbiri sonuç getirmiyordu. Aile, nadir otlardan yapılan şifa içeceklerinden pahalı çeşitli vitaminlere kadar her şeyi denedi. Bir yıl sonra Martin hastane yatağında yatar halde son sözlerini söyledi, "Ne zaman eve döneceğiz?" Ve bu sözlerden sonra bir daha konuşamadı.
Martin'in uzuvları zamanla büzüldü. Çocuk hızla kilo kaybediyor, hiçbir şeye tepki göstermiyordu, ancak bedeni yaşamaya devam ediyordu. Martin sanki uyanık bir koma içindeydi. Babası alarm kurdu ve ikişer saat aralıklarla yatak yaralarını önlemek için oğlunu çeviriyordu. Ebeveynler Martin'i günün her saati programına göre yıkıyor, giydiriyor ve besliyordu. Bilinci yerinde olmayan Martin, içgüdüsel olarak bir noktaya bakarak kaşıkla yemek yiyebiliyor ve bir pipetle içecek içebiliyordu. Doktorlar nörodejeneratif bir hastalık şüphesi taşıyordu, ancak bu durum onlar için tıbbi bir gizem olarak kaldı. Annesi Juan ve babası Rodney'e oğullarının bitkisel hayat durumunda olduğunu söylediler. Hiçbir şey anlamıyor ve hissetmiyordu, akıl bedeni uzun süre önce terk etmişti. Doktorlar, ebeveynlere Martin'i bir yatılı bakım kurumuna verme önerisinde bulundu. Ebeveynler böyle bir öneriyle hemfikir olmak istemiyorlardı. Annesi işinden ayrıldı ve oğluyla sürekli olarak evdeydi. Babası artık sürekli çalışıyordu. Genellikle David ve Kim uyuduktan sonra eve dönüyordu. Bir yıl daha geçtikten sonra ebeveynler Martin'i geçici bir konaklama merkezine teslim etmeye karar verdiler. Ancak her akşam istisnasız olarak oğullarını eve geri getiriyorlardı. Martin gerçekten son bir yıl boyunca kendi bedeninde mevcut değildi. O sanki boş bir vücuttu, bilinci bir yerlerde uzaktaydı. Martin 16 yaşına geldiğinde bilinci geri dönmeye karar verdi ve bu olağanüstü bir durumdu. Başlangıçta bu anlar parçalı bir şekilde gerçekleşiyordu, her şey sisli gibiydi, sanki zihin yavaş yavaş yeniden başlatılıyordu. Martin bir şeyleri hatırlıyordu ama çoğunlukla unutkanlık içindeydi. Bu döneme ait en parlak anılarından biri 16. yaş günüydü. Martin, ailesinin çok az olan sakalını tıraş etmeye değip değmeyeceğini tartıştığını duydu. Bu tür konuşmalar Martin'i korkuttu çünkü kendini 12 yaşındaki bir çocuk gibi hissediyordu ve kendini sakalsız olarak hatırlıyordu. Birkaç yıl onun yaşamından azalmıştı. Bilinci flash ışığı gibi geliyordu, başka bir gün, başka insanlar ve o başka bir odadaydı. Her şey sanki bir slide gösterisi gibiydi, bu garip ama korkutucu değildi. Korku daha sonra geldi. Martin'in bilinci 19 yaşında tamamen geri döndü. Artık her şeyin farkındaydı, hissediyordu ve anlıyordu. Hafızası onu bir daha terk etmedi. Tam olarak bu yaşta sürekli kendi bedeninde bulunan Martin, korkunç gerçeği nihayet anladı. Kendi bedeninde sanki diri diri gömülmüş gibiydi. Hareket edemiyordu ve kimseye bilincini kazandığını söyleyemiyordu. Bakım gerektiren biri olarak eskiden ona bir bitki gibi bakılırdı ve bir bakıma öyleydi, ancak şimdi kendi bedeninde hapis kalmış bir insandı. Hiç kimse Martin'in geri döndüğünü fark etmedi.
Martin, sevdiklerine bu durumu nasıl ifade edebileceğini düşünmeye başladı. Bir akşam Rodney, oğlunu yıkadı. Rodney için o sıradan bir akşam olmasına rağmen, Martin için uzun bir süre sonra her şeyi anladığı ve banyo sırasında her dokunuşu hissettiği olağanüstü bir andı. Martin, babasına bir işaret vermek için elini kullanmaya çalışıyordu, ancak eli hareket etmiyordu. Martin, tüm gücünü elinde topladı, tamamen odaklandı, ona yalvardı, rica etti, emretti ve öfkelendi. Ancak el hareketsiz kaldı ve ansızın baba, beklenmedik bir şekilde oğlunun gözlerine bakarak "Her şey yolunda mı oğlum?" diye sordu. Ardından sessizlik geldi. Martin, boş bir bakışla tek bir noktaya bakıyordu. Baba oğlunun bir şekilde sinyal verme çabası olduğundan habersizdi. "Seni yatağa koyalım, iyi mi?" diye sordu baba. Kısa bir aradan sonra Martin'i kollarına alıp onu odasına götürdü, yatağa koydu, örtüyle örttü ve ışığı kapattı. O gün Martin soğuk ve ürkütücü bir hayal kırıklığı hissetti. Ancak ertesi gün yeni bir gün olacağını düşündü ve kesinlikle tekrar deneyecekti. Günler, haftalar, aylar geçti ancak hiçbir şey olmadı. Martin inlemeye çalıştı, umutla göğsünden bir ses çıkmasını bekliyordu. Kendini tüm gün boyunca durmaksızın bu çabalara adadı çünkü bolca zamanı vardı ancak bedeni hala tamamen ona itaat etmiyordu. Hayatındaki her şey başkaları tarafından belirleniyordu. Ne giyeceğine, ne yiyeceğine, nereye yatacağına ve oturacağına başkaları karar veriyordu. Hatta nereye bakacağı, neye bakacağı ve neyi dinleyeceği de başkaları tarafından belirleniyordu. Ve her şeyi anlayıp hiçbir şekilde tepki veremiyordu, kimse onu bir insan olarak görmüyordu. Onun yanında sık sık bakıcılar veya hemşireler kendi sorunlarını tartışıyor, çok kişisel konularda yüksek sesle konuşuyorlardı, sanki odada Martin yokmuş gibi, kendi kendilerine konuşuyormuş gibi davranıyorlardı. Martin hareket etmek için çabalamaya devam etti. İlk olarak uzun yıllar sonra hissedebildiği şey boynuydu. Sonunda başını hareket ettirebiliyordu ancak daha çok sarsılıyormuş gibi. Boyun hareketleri nöbetlere benziyordu. Başını hareket ettirişi kontrolsüz ve istenildiği gibi değildi. Başını ilk kez hareket ettirebildiğinde inanılmaz derecede mutlu oldu ancak kimse bunu fark etmedi. Çünkü Martin'in bedeni daha önce de hareket etmişti ancak tamamen bağımsızdı, adeta bir kasılmaydı. Bir bacağı, bir kolu veya başı aniden havaya kalkabilirdi. Bu yüzden kimse onun ilk bilinçli hareketine önem vermedi. Tüm hareketleri ilkel bir zihnin refleksi olarak yorumlandı. Daha sonra Martin, bakışını odaklamayı ve gözlerini tamamen kontrol etmeyi başardı. Yine de doktorlar bunun herhangi bir gelişme olmadığını, sadece herhangi bir akıl sahibi olmayan bir varlık gibi davrandığını açıkladılar. Bu, bir ilerleme işareti değildi. O zamanlar neden hiç kimse Martin'in gözleriyle sinyal verebileceğini kontrol etmeye çalışmadı, bilinmiyor. Acımasız gerçek ona tam gücüyle çarptı. Martin kendi bedeninde hapis olduğu düşüncesiyle büyüyen korkuya kapıldı.
Annenin her şeyin boşuna olduğu, tüm çabalarının bir sonuca ulaşmadığı şeklindeki sözleri çok acı vericiydi. Ebeveynler, yıllarca çocuklarının beyninin geri dönülemez şekilde hasar gördüğüne dair tekrarlanan ifadelerle karşılaşmışlardı. Onlar, koltukta oturan, zaman zaman başını garip bir şekilde sallayan, bacakları kıvrılmış, bakışları belirsiz ve ağzından akan tükürükle gördükleri oğullarının bu bedenin içinde olduğunu bilmiyorlardı. Hayal kırıklığı dayanılmaz hale geldi. Karanlık düşünceler Martin'i sardı. Artık her gün kaderinin ne kadar korkunç olduğunu ve geleceğinin sadece daha kötü olacağını düşünüyordu. Zamanla Martin çabalamaya tamamen son verdi. Kendini sonsuz ve karanlık düşüncelerin içine kapattı. Ebeveynler sürekli olarak Martin'e bakım sağlama, diğer iki çocuğuyla ilgilenme, çalışma gibi şeylerle meşguldüler. Her şey sanki otomatik pilot üzerinde gerçekleşiyordu. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde ebeveynler oğullarının davranışındaki küçük değişiklikleri hiç fark etmemişlerdi. Martin'in zaten dayanılmaz derecede zor olan hayatına bir darbe de şu oldu. Bir gece anne ve babası tartıştıktan sonra annesi oğluna döndü ve onun her şeyi duyabildiğini bilmeden şöyle dedi: "Keşke ölsen." O dönemde Martin, annesinin sözleriyle ruhsal olarak çökme noktasındaydı. Annesinin onun acısını görmesi annesi için son derece zordu. Bir an için annesi intihar etmeyi düşündü. Büyük bir hap yuttu, yatağa uzandı ve ölümü beklemeye karar verdi. Ancak daha sonra ayağa kalktı ve ailesine veda etmeye karar verdi. Rodney hemen karısını hastaneye götürdü. Hastanede midesi yıkandı. Bu olayların ardından doktorlar Rodney'e annenin bir süre boyunca Martin'in yanında bulunmaması gerektiğini söyledi. Zaten öncesinde de neredeyse hiç zaman geçirmiyordu. Martin gündüzleri bir tesiste bakılırken akşamları sadece babası ilgileniyordu. Aile iki gruba ayrılmıştı. David ve Kim anneleriyle birlikte Martin'den kaçınıyorlardı. Anne büyük oğullarını özel yatılı bir bakım evine gönderme önerisinde bulundu, durumunun değişmeyeceğine inanıyordu. Ancak baba, yatılı bakım evinde kesinlikle düzelme şansı olmadığını, ancak evde bir umut olduğunu söyledi. Martin, sevdiklerinin sürekli olarak kendi geleceğini tartıştıkları için suçluluk duygusu içindeydi ve derin bir depresyona girdi. Hastane, Martin için dayanılmaz bir yerdi. Bir bakım evinin onun için nasıl olacağını düşünmek korkunçtu. İnsanlar ona çok kötü davranıyor, ona karşı kaba ve açık bir iğrenmeyle yaklaşıyorlardı. Martin'i sert hareketlerle besliyor, yıkıyor, ona yararsız bir canavar, iğrenç ve bundan daha kötü sözlerle hitap ediyorlardı. Çalışanlardan hiç insan sıcaklığı hissetmiyordu. Kimi görevini çok net profesyonellikle yerine getiriyordu ama Martin bu tür insanların da farkını göremeyip onlardan da korkuyordu. Martin'in bakıldığı yerde her gün aynı şeyi yapıp televizyonun karşısına oturturlardı. Mor Dinozor Barney'nin olduğu çocuk programından nefret ederdi çünkü her kelimeyi zaten biliyordu.
Martin, bu programdan daha kötü ne olabilir diye düşündü. Ama sonra Teletabi başlıyordu ve onun için bu daha kötüydü. Bir gün Martin daha kötü olamayacağını fark etti ve durumu değiştirmeye yardımcı olan çok önemli bir karar aldı. Daha önce negatif düşünmeye alışkın olan Martin, şimdi umutsuz durumunda bile olumlu şeylere dikkat etmeye çalıştı. Düşünce tarzını tamamen değiştirdi. Martin bilinçli bir şekilde karanlık düşünceleri engellemenin zamanının geldiğine karar verdi. İlk başta zor olsa da zamanla daha kolay hale geldi. Martin, günden güne kendine meşguliyet bulma yolları aramaya başladı. Nasıl şeylerin zaman içinde değiştiğini, bitkilerin nasıl yeni yapraklar çıkardığını, mevsimlerin nasıl değiştiğini, ıslak zeminin nasıl kuruduğunu, güneş ışığının odada nasıl hareket ettiğini izlemek hoşuna gidiyordu. Martin, hayal dünyasına dalıyor ve onları sadece canlı renklerle dolduruyordu. Muhtemelen bunun sayesinde 2001 yılında Martin için umutsuz bir dünyada umut belirdi. Adı Virna van der Walt olan yeni bir hemşire işe başlamıştı. Virna her gün tam olarak Martin ile konuşmaya başlayan tek kişiydi. Onunla her şey hakkında konuşuyordu, ağır hasta büyükannesinden ve bu konudaki endişelerinden, yakın zamanda evlat edindiği sevimli köpeğinden. Görünüşe göre o, Martin'in vücudundaki bir varlığı fark eden tek kişiydi. Bir gün Virna, tesadüfen felç geçiren bir kadın hakkında bir televizyon programı izledi. Kadın, felci atlattıktan sonra konuşamıyordu ancak özel bir teknikle çevresindekilerle iletişim kurabiliyordu. Genç kadın bu bilgiyi faydalı buldu. Virna, tıbbi iletişim merkezinin açık günlerine gitti. Tesadüfen, konuşamayan insanlara nasıl yardımcı olunabileceğine dair bir konferans vardı. Virna, Martin'e ve hastane çalışanlarına edindiği bilgileri anlattı. Onlar ise Martin'in böyle bir şeyle etkileşime giremeyeceğini, çünkü bilincinin olmadığını, sadece ses telleriyle ilgili bir sorunun veya başka bir şeyin olmadığını iddia ettiler. Hastanede görünüşe göre daha umut verici başka hastalar da vardı. Ancak bir şekilde Virna özellikle Martin'i seçmişti. Temmuz 2001'de Martin'in bilinmeyen bir hastalığa yakalanmasının üstünden tam 13 yıl geçmişti. Rodney, Martin'in tekerlekli sandalyesini alternatif iletişim merkezi koridorunda itiyordu, aile üyeleri de arkalarından geliyorlardı. Martin ve ailesi iki doktor tarafından karşılandı ve küçük bir odaya götürüldü. Orada hastayla bir test yapmaları gerektiğini söylediler. Test, Martin'e bir nesneyi söylemeleri ve onun gözleriyle farklı nesnelerle dolu resimler arasında doğru olanı işaret etmesi gerekiyordu. Ona top, çiçek, televizyon gibi şeyler söyleniyor ve Martin doğru resmin bulunduğu yere bakmaya çalışıyordu.
Martin, birdenbire belki de sadece kendisine öyle geldiği korkusuyla diğerlerinin hiçbir şey görmediği bir şeyi izliyormuş gibi hissetmeye başladı. Testler devam etti. Şimdi Martin'in masa üzerinde önündeki kartlarda adı söylenen kelimeyi işaret etmesi gerekiyordu. Ancak bunu yapmaya çalıştığında elleri sadece titriyordu. Martin paniklemeye başladı ve tüm testleri başaramayacağını düşündü. Bir sürü farklı test vardı. Martin bir şekilde bunu başarmalıydı. Sonuç olarak tüm testler tamamlandıktan sonra uzmanlara karar verme zamanı geldi. Doktorlar Martin'in her şeyi anladığını ve onunla iletişim kurulabileceğini söylediler. Ancak zihinsel kapasitesinin ne kadar yüksek olduğunu tam olarak belirleyemiyorlardı. Muhtemelen sadece ihtiyaçları hakkında sinyal verebileceğini düşünüyorlardı. Ancak bu testlerden sonra aile atmosferinde köklü değişiklikler oldu. Anne daha anlayışlı hale geldi ve tekrar oğluyla ilgilenmeye başladı. Yemekleri daha lezzetli hazırlıyordu. Martin'in favori yemeği spagettiyi sık sık hazırlıyordu. Televizyon izlerken Rodney'den oğlunu yanına koymasını istiyordu ve oğlunun başını kendi dizine koyuyordu. Geçmişi için utandı, Martin'den özür diledi. Rodney evde olduğunda sürekli Martin'le konuşuyordu. Martin'den gözleri veya baş hareketleriyle tepki bekliyordu. Doktorların tavsiyesi üzerine ebeveynler resim kartları bile yapmışlardı. Şimdi Martin bu kartlar aracılığıyla selam verebilir ve hatta yabancı bir dil öğrenmeye başlamış birisi gibi basit diyaloglara katılabilirdi. Martin daha fazlasını yapabileceğini düşünüyordu, bu gerçeğin farkındaydı. Ancak çevresi bunun farkında mıydı? Aile bunu öğrenmeye karar verdi. Ebeveynler Martin'e bir iletişim cihazı satın almaya karar verdiler. Bu cihazda yaklaşık 250 kelime ve ifade bulunuyordu. Martin yeteneklerini göstermeye hazırlandı ancak bu sadece bir başlangıçtı. Bu yetenekleri fark etmeleri için ebeveynlerin oğullarının gelişmiş olduğunu anlamaları gerekiyordu. Ne yazık ki Güney Afrika parasının değeri düştü. Bu zaten pahalı cihazın fiyatını iki katına çıkardı. Anne ve baba bunu karşılayamazlardı ancak daha ekonomik bir çözüm vardı. Özel bir bilgisayar iletişim programı sipariş edilebilirdi. Bu tür programlar birçok farklı ülkeden çeşitli demo sürümlerle sipariş edilebiliyordu ve ebeveynler seçim yapmaya başladılar. Rodney çalışırken bile programları inceledi. Ancak nihai kararı Martin vermeliydi. Baba, Martin'e şöyle dedi. "Korkma evlat, bu sadece bir başlangıç. Tabii ki bu ölüm kalım meselesi değil." Ancak Martin bunun tam da öyle olduğunu düşündü, bu fırsatın kaçmasını istemiyordu. Program teslim edildiğinde Martin ve ebeveynleri birlikte geçirdikleri birçok saat boyunca onu tamamen öğrendiler.
Rodney'nin söylediği doğruydu. İlk programı öğrendikten sonra daha karmaşık olanlara geçtiler ve sonunda yüksek teknoloji konuşma sentezi cihazlarına kadar ilerlediler. Martin olağanüstü zihinsel yeteneklerini sergiledi. Artık Martin'in bir sesi vardı. Virna ailenin hayatında varlığını sürdürdü. Kardeşlerini ve Martin'in kız kardeşini onunla her konuda ve mümkün olduğunca sık iletişim kurmaya ikna etti. Kardeşler birbirlerine çok yakın hale geldiler. Martin tam teşekküllü iletişim aracını aldığında yalnızca yemek yemek, uyumak, soğuk, lezzetsiz, sıcak gibi temel ihtiyaçlarını ifade etmek yerine şakalar, düşünceler, tartışmalar gibi şeyleri ifade etmeye başladı ve bu onun iyileşmesine yol açtı. Hatta görünüşü bile değişmeye başladı. Martin başarıyordu. Bu büyük çalışma çok ter ve gözyaşı döktürmüştü.
As your mind grew stronger, did your body also get stronger?
Yes, my body slower got stronger too. It took a massive amount of work, literally, over many years.
Martin'in vücudu güçlendi, hareketlerini ve kontrolünü geri kazanmaya başladı. Martin kısa sürede bir iş buldu, bilgisayar bilimi okumak için koleje kaydoldu ve derece ile mezun oldu. Uzun zamandır hayalini kurduğu bir köpek sahiplendi. Bunların ardından Martin bir web şirketi kurdu, Ghost Boy adlı kitabını yazdı ve 2011 yılında yayımladı. Hatta özel olarak elle kontrol edilebilen bir arabayı kullanmayı öğrendi. Ne yazık ki şu anda bacakları ve sesi üzerinde tam kontrolü geri kazanamadı. 2008 yılında Martin, şimdiki eşi Joanne ile tanıştı. İlk kez Skype üzerinden yeni yılın ilk gününde birbirlerini gördüler. O, Martin hakkındaki ilk izlenimini şöyle anlatıyor. O, öyle tatlı bir gülümsemeye sahipti ki ona ilk görüşte aşık oldum. Çok nazik bir insan gibi görünüyordu. 2009 yılında İngiltere'de evlendiler. Kısa bir süre sonra bir oğulları oldu. Şu anda orada yaşıyorlar. Martin şu anda tam ve aktif bir yaşam sürüyor. Martin Pistorius'un başından geçen olaylar uydurma gibi görünebilir. Ancak şu anda biliniyor ki Locked-in sendromu veya izolasyon sendromu adı verilen bir durum var. Bu durum tamamen bilinç ve duyu kapasitesi korunurken meydana gelen felç durumunu yansıtıyor. Bu sıkça yanlışlıkla koma olarak tanımlanır. Bu, şu anda yoğun bir şekilde araştırılan nadir bir nörolojik bozukluktur. Bu hastalık, serebral felç geçiren veya beyin hasarı olan insanlardan farklı bir durumdur. Martin Pistorius şöyle demiştir: İnsanlara her zaman onların size nasıl davranmasını istiyorsanız öyle davranmalısınız. Sevgi, saygı ve anlayışla yaklaşmalısınız. Onlar anlasalar da, anlamasalar da. Asla aşk ve inanç gücünü küçümsememelisiniz. Sınırlı zeka, çocuğun insan dokunuşundaki zalimliği hissedemeyeceği veya ses tonundaki öfkeyi duyamayacağı anlamına gelmez.